Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Aslında bugün Hatay'a gitmeden de Hatay lezzetindeki dönerlerden yiyebileceğinizden bahsediyor olacağız bugün. İşletme sahiplerimizden de Çağrı Bey yanımızda. Ben öncelikle burada neler sunduğumuzdan ziyade kendisini tanımak istiyorum. Hoş geldiniz programımıza Çağrı Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Çağrı Bey kimdir? Ne zamandır bu sektörde? İşletmemiz ne kadardır var? Şubelerimiz var mı?
Tabii. İsmim Çağrı Gönül. Ortalama 4 senedir bu işi yapıyoruz. Bunun öncesinde toptancılık işi yapıyorduk. Meşrubat işiyle uğraşıyorduk. Ama artık son 4 senemizde burası ve farklı yerlerimizle beraber, şubelerimizle birlikte artık DOİS Döner ailesiyiz. <laughs> Öyle söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Peki ben şunu da merak ediyorum. Masada da görüyoruz aslında ama müşterilerimize neler sunuyoruz? Biraz çeşitlerimizden bahsedebilir miyiz?
Tabii bizim ustalarımızın sunduğu normalde klasik dediğimiz, dürüm dediğimiz ürünümüz mevcut. Onun içerik olarak, değişik fark olarak da çedarlımız vardır. Özel spesiyelimiz var. Ustamızın özel tarifidir. Serbest dönerimiz var. Bu şekilde çeşitli menüler olsun, ürünler olsun hizmet vermekteyiz.
Peki şunu da sormak istiyorum. İçerisinde sadece ikisinde fark olarak cheddar mı fark etmek?
Ya şöyle domates olsun, yeşillik olsun, soğan olsun bu tamamen opsiyoneldir. Ama cheddar peynirli biraz daha farklıdır. Çok da tercih edilen bir üründür. Ki gerçekten lezzet olarak çok tavsiye ettiğim bir üründür.
Tavuk ham halinden buraya geldiğinde tüketiciye sunulduğu ana kadarki süreci merak ediyorum.
Zaten tavuk olsun, lavaş olsun günlük gün içerisinde bize gelir. Evveliyatından bahsediyorum. Biz onu ortalama 12 saat içerisinde falan dolabımızda dinlendiririz. Ondan sonra bizim sabah 9'da ustamız, ilk ustamız gelir. Sabah hazırlığının hepsini yapar. Hazırlıklar bittikten sonra da saat 11 gibi biz satışa hazır oluruz.
Peki hazırlıktan kastımız şimdi her şey burada el emeği şeklinde mi geçiyor? Yani mayoneze varana kadar ya da soslarımıza varana kadar her şeyi kendimiz mi yapıyoruz?
Evet, mayonezimiz olsun, sosumuz olsun, lavaşlarımızın hazırlığı olsun. Çünkü onlar işlemlerden geçiyor, bazı işlemlerden. O işlemler olsun, tavuk takımı olsun. Bütün hepsi ustamızın el emeğiyle birlikte burada kendisi hazırlamakta.
Etlerimizin kalitesinden de biraz bahsetmek istiyorum. Sizlerin kendi kontrolünden mi geçiyor? Günlük çünkü tedarik ediyoruz dediniz.
Aynen. Merkezimiz zaten günlük gönderdiği için gerek merkez olsun gerek biz olalım. Bunun devamlı hijyen içerisinde ne bileyim şartlara uygun bir şekilde olduğunu hepimiz biliyoruz. Onu da takip ediyoruz. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz ama gayet de başarılı olduğunu düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Peki biz aslında Hatay usulü dönerden bahsetmişken ustalarımız nereli?
Ustalarımızın hepsi Hataylı. Hatay usulü döner satıyoruz. İşi erbabına yaptırıyoruz. Kısaca öyle söyleyebilirim. Ustalarımız hepsi Hatay'dan gelmektedir. Sağ olsunlar gurbete çıktılar, geldiler. Biz de onlarla birlikte burada hizmet ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Peki şimdi bu kadar güzel lezzetlerin sunulmasının dışında da bir de hijyen konumuz var aslında. Bizler hem mutfak hem de mekan olarak hijyen konusunda nelere dikkat ediyor oluyoruz Çağrı Bey?
Ya bizim dediğiniz gibi tavuk döner dediğiniz zaman hijyen çok önemli bizde. Biz gerek salon olsun, gerek lavabolarımız olsun, gerek mutfağımız olsun hepsinde ayrı bir personel çalıştırıyoruz. Devamlı rutin bir şekilde temizliğimizi yapıyoruz ve saatlik olarak da devamlı da takip ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için.